Herkese merhaba, ben Erkan Oyunda. Bu bir dizi analizidir. Bugün sizlerle Kızılcık Şerbeti dizisinin yeni bölümünde yaşanacak büyük gelişmeleri konuşacağız. Dizide Nursema'nın hamile olduğunu öğreneceğiz. Bu gelişme tüm dengeleri değiştirecek. Ancak tek bomba haber bu değil. Işıl'ın katil olma mevzusu tekrar gündeme geliyor. Işıl, kendisinin katil olduğunu bilen gizemli bir karakterin peşine düşecek. Burada büyük bir soru var. Mustafa her şeyi biliyor fakat şu anda ruh ve sinir hastalıkları hastanesinde. Peki, Mustafa değilse bu gizemli kişi kim olabilir? Bana göre Işıl'ın en yakındaki bir karakter olması ihtimali yüksek. Hatırlarsanız Işıl Pembe'nin pastasına zehir katması için birine talimat vermişti. Eğer o kişi Işıl'dan parasını alamadıysa, onu korkutmak ya da intikam almak için böyle bir hamle yapmış olabilir. Bir diğer ihtimal ise Işıl'ın sevgilisi Leo. Olayların içinde Leo'nun da bir parmağı olabilir. İlerleyen bölümlerde bu gizemin tamamen çözüleceğini göreceğiz. Ancak Mustafa'nın bu işin içinde olma ihtimali de oldukça yüksek. Bir başka şok gelişme ise Firaz ve Derya cephesinde yaşanacak. Maalesef Firaz Nursema'yı Derya adlı karakterle aldatmaya devam edecek. Açıkçası bu durum izleyicileri üzecek çünkü geçen sezonun en sevilen çifti Firaz ve Nursema'ydı. Ömer cephesinde ise büyük bir kriz var. Ömer'in tatildeyken bir kazaya karıştığını ve birinin ölümüne sebep olduğunu öğreneceğiz. Fakat en ilginç kısmı Ömer'in bu durumun farkında bile olmaması. Diğer yandan Abdullah Bey, Işıl'ın tesettüre girmesi konusunda baskı yapacak. Ancak Işıl bu konuda çok sert tepki gösterecek. Artık Abdullah Bey'e de dayanamayacak olan Işıl, onu öldürme planları bile kuracak. Fakat bu kez başarılı olamayacak ve sonunda evden kovulacak. Dizinin gidişatı giderek daha da sertleşiyor. Sizce Kızılcık Şerbeti bu şekilde devam etmeli mi? Yoksa final mi yapmalı? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.